Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Galatasaray stoper transferinde resmen harekete geçti. Şampiyonlar Ligi'nde son dönemde alınan sonuçlara rağmen çıtayı yükselten ve başarı hedefinden vazgeçmeyen Sarı Kırmızılılar defans hattını güçlendirmeye kararlı. Bu doğrultuda geniş bir transfer listesi havuzu oluşturan Galatasaray, Ocak ayında mutlaka bir stoper hamlesi yapmayı planlıyor. Listenin ilk sırasına yazılan isimse Real Madrid'in yıldızı Rüdiger. Sezon sonunda İspanyol deviyle sözleşmesi bitecek olan Antonio Rüdiger, tecrübesiyle teknik patron Okan Buruk'un radarına takılmış durumda. Real Madrid'le henüz yeni kontrat imzalamayan otuz iki yaşındaki Alman stoperin teklifleri açık olduğu belirtiliyor. Leroy Sané'den Galatasaray hakkında çok olumlu geri dönüşler alan Rüdiger, parçalı formayı giymeye oldukça sıcak bakıyor. Galatasaray oyuncunun sezon sonunda serbest kalacak olmasının avantajını da kullanarak önce Rüdiger'le görüşecek, ardından da Real Madrid'e transferi sezon sonuna bırakmamak adına teklifini sunacak. Buruk, transferin gerçekleşmesi halinde Rüdiger Sanchez ikilisinin Şampiyonlar Ligi'nde de ekibine seviye atlatacağını düşünüyor. Bu durumda milli stoper Abdülkerim de savunma rotasyonunun önemli bir parçası haline gelecek ve kadroda beklenen derinlik yaratılacak. Galatasaray uzun süredir peşinde olduğu Ademola Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü devreye sokmaya hazırlanıyor. Ocak ayındaki ara transfer döneminde harekete geçmeyi planlayan Sarı Kırmızılılar, Nijeryalı oyuncunun ayrılmaya sıcak baktığını değerlendiriyor. Sol ve sağ kanatta forma giyebilen yirmi yedi yaşındaki Ademola Lookman, Ağustos iki bin yirmi ikiden beri Serie A ekibi Atalanta'da oynuyor. iki bin yirmi yedi Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Nijeryalı futbolcunun piyasa değeri kırk milyon euro olarak gösteriliyor. Bu sezon takımından ayrılmak isteyen Lookman'ın Galatasaray transferinde kiralık formülünün daha önce Victor Osimhen transferinde başarıyla uygulanan yöntemle benzerlik taşıması bekleniyor. Ademola Lookman kariyerinin en önemli çıkışını iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Atalanta formasıyla Avrupa Ligi'nde yaptı. Bu turnuvada on bir maçta beş gol atıp bir asist yaparak toplam altı gole doğrudan katkı sağlayan Nijeryalı Yıldız, kariyerindeki en büyük başarılardan birine imza attı. Galatasaray Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü değerlendirerek hem finansal açıdan riski azaltmayı hem de oyuncunun takıma adaptasyonunu hızlandırmayı hedefliyor. Galatasaray'da bu sezon ilk on birdeki yerini kaybeden Kaan Ayhan transfer döneminde Körfez kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. Edinilen bilgilere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden Dubai merkezli bir kulüp milli futbolcunun durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılar'da Okan Buruk'un rotasyon tercihlerinde geri planda kalan Kaan Ayhan'ın Ocak ayı itibariyle geleceği yeniden şekillenebilir.
Galatasaray yönetimi şu an için resmi bir teklif almadı ancak Dubai temsilcisinin sözlü olarak beş milyon euroluk teklif verdiği gelen bilgiler arasında. Kaan Ayhan'ın da hem maddi yönden tatmin olacağı hem de daha fazla süre bulabileceği bir takımda oynamaya sıcak baktığı iddia edildi. otuz bir yaşındaki milli futbolcu hem savunmanın ortasında hem orta sahada hem de sağ bekte görev alabiliyor. Galatasaray'dan dünya futbolunu sarsacak transfer hamlesi geldi. Sarı Kırmızılı yönetim Liverpool'un Mısırlı süperstarı Muhammed Salah'ı kadrosuna katmak için tarihi bir operasyon başlattı. İngiliz basınının amiral gemisi The Mirror, Aslan'ın Salah planını tüm detaylarıyla ifşa etti. Ateşli taraftar arayan Salah için bütçe hazırlandığı Osimhen formülü devreye sokuldu. Victor Osimhen transferiyle tüm dünyada ses getiren Galatasaray, çıtayı stratosfere çıkarmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim Liverpool'la sözleşme durumu yılan hikayesine dönen ve ayrılık sinyalleri veren dünya yıldızı Muhammed Salah için resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. İngiltere'nin saygın gazetelerinden The Mirror, Galatasaray'ın bu transferdeki ısrarını ve masadaki devasa planını okuyucularına duyurdu. Haberin detaylarına göre kariyerinin sonbaharında heyecanı yüksek ve tutkulu bir atmosferde top koşturmak isteyen Muhammed Salah, Galatasaray'ın ateşli taraftar gücünden etkilenmiş durumda. Ateşli bir kulüpte oynamak istiyorum diyen Mısırlı yıldızın bu kriteri sarı kırmızılı yönetimin elini güçlendiren en büyük koz. Galatasaray kurmaylarının Salah'ın durumunun netleşmesini beklediği ve transfer döneminde resmi adımı atarak işi bitirmeyi hedeflediği belirtildi. Galatasaray'ın bu transferdeki en büyük engeli olan Muhammed Salah'ın yıllık maaşı içinse çözüm yolu yine sponsor desteği olacak. Liverpool'da yıllık yaklaşık yirmi üç buçuk milyon euro kazanan Muhammed Salah için Sarı Kırmızılılar Osimhen transferinde olduğu gibi sponsorları devreye sokacak. Sarı Kırmızılı yönetimin kulübün mali yapısını sarsmadan sponsorların desteğiyle Salah'a yirmi bir milyon euro seviyesinde bir teklif sunmaya hazırlandığı ifade edildi. Osimhen'e sağlanan şartların bir benzerini Salah'a sunarak yıldız oyuncuyu ikna etmeyi planlayan Galatasaray, bu transferle marka değerini bambaşka bir seviyeye taşımayı hedefliyor. Transfer dönemi için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Osimhen'in alternatifi olarak forvete takviye yapacak. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Sarı Kırmızılı yönetimin rotasını İtalya'ya çevirdiği, menajer George Gardi'nin de bu transferde kilit rol üstlendiği gelen bilgiler arasında. iki bin yirmi beş yılı kış transfer döneminde Milan'dan Alvaro Morata'yı Galatasaray'a getiren George Gardi, bu kez İtalyan ekibinin Meksikalı golcüsü Santiago Gimenez'i Sarı Kırmızılılara önerdi. Serie A temsilcisinin otuz milyon euro bonservis bedeliyle Feyenoord'dan transfer ettiği Gimenez, Milan formasıyla aradığını bulamadı.
Haberde yetenekli santraforun Galatasaray'ın ilgisinden memnun olduğu ve kulüplerin anlaşması halinde transfere sıcak baktığı öğrenildi. Galatasaray'ın Jimenez transferi için Milan'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sunacağı da gelen haberler arasında. Galatasaray Bayern Münih forması giyen eski oyuncusu Sacha Boey'dan vazgeçmiyor. Sky'da yer alan habere göre Bayern Münih Fransız futbolcuyla devre arasında yollarını ayırmak istiyor ve Sacha Boey'dan on beş milyon euroya yakın bir bonservis geliri bekliyor. Kariyerine üst düzey bir kulüpte devam etmek isteyen yirmi altı yaşındaki futbolcu şu ana kadar birçok teklifi geri çevirdi. Sacha Boey ile Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace'la ilgileniyor. Ancak bu transfer için somut bir gelişme yok. Sarı Kırmızılılar Sacha Boey'un Bayern Münih'teki durumunu yakından takip ediyor. Boey'u bonservisiyle elinden çıkarmak isteyen Bayern Münih, Fransız futbolcu için devre arasında zorunlu satın alma opsiyonlu kiralık transferine de sıcak bakıyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösterilen Sacha Boey'un Bayern Münih'le olan kontratı iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray stoperde önemli bir ismi listeye ekledi. Sarı Kırmızılılar Rusya'nın Zenit takımında oynayan Brezilyalı savunmacı Nino'yu istiyor. yirmi sekiz yaşındaki stoper için transfer döneminde harekete geçilmesi bekleniyor. Zenit'le sözleşmesi Haziran iki bin yirmi sekizde sona erecek olan tecrübeli futbolcunun piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor. İspanya'da yayın yapan Fichajes'in haberine göre Galatasaray'ın Nino'yu yakından takip ettiği ve Zenit'e resmi teklifte bulunmaya hazırlandığı öğrenildi. Ocak iki bin yirmi dörtte Brezilya'nın Fluminense takımından Rus kulübüne beş milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer edilen Nino artık Avrupa kupalarında oynamak istiyor. Rus kulüplerinin UEFA organizasyonlarında yer alamamasından dolayı sıkıntı yaşayan sambacı stoper bu nedenle Galatasaray'da oynama fikrine çok sıcak bakıyor. Kariyerinde önemli başarılara imza atan Nino, Fluminense ile iki bin yirmi üçte Güney Amerika'nın kulüpler bazında bir numaralı turnuvası olan Copa Libertadores'i kazanarak dikkat çekmişti. Brezilyalı stoper ayrıca ülkesiyle de iki bin yirmi birde yapılan Tokyo'daki olimpiyat oyunlarında futbol dalında birinci olup altın madalya kazandı. Güçlü fiziği ve bir seksen sekizlik boyuyla öne çıkan Nino, hava toplarındaki hakimiyetiyle tanınıyor. Brezilyalı stoper duran toplarda uzun boyunun avantajlarını kullanırken savunmada da hava toplarında etkili oluyor.